Alo, merhaba.
Merhaba bir tanem, hoş geldiniz. Nereden geldiniz?
Hoş bulduk. Antalya'dan arıyorum. İsmim Safiye.
Safiye.
Evet.
Anne adın?
Anne adı Hatice.
Yaşın kaç?
Yaşım otuz üçe girdim.
Burcunuz?
Burcum Aslan Burcu.
Bugün aslanların günü herhalde. Hep aslan arıyor.
Herhalde.
Evli misin Safiye?
Evet.
Eşinizin anne adını alayım.
Hmm, Durdu diye geçiyor ama kimlikte Ayşe diye çağırıyorlar yani.
Şimdi Durdu Ayşe, oğlu
Levent.
Levent.
Hı hı.
Yaşı
Yaşı yetmiş beş doğumlu.
yetmiş beş, otuz sekiz gibi mi oluyor?
sekize giriyor işte. Girdi.
Burcu
Burcu İkizler.
İkizlerle aslan. Uyar.
Evet. Uyar mı?
Uyar. Uymuş. Bakalım bakalım. Senin Leventciğin seni seviyor mu Safiye? Duyuyor musun?
Bakalım. Seviyor mu sevmiyor mu?
Şimdi sana sana Levent olacağım. Bak bakalım beni beğenecek misin? Durdu Ayşe'nin oğlu Levent benim. Hatice Safiye kızı hanımla aram nasıl? Ailevi problemimiz yok. Maşallahımız var diyor. İyiyiz Songül Hanım, düzgünce gidiyoruz. Ben karımı üzmüyorum, karım da beni üzmüyor. Anlaşıyorum, başkasıyla da ikimiz de görüşmüyoruz. Temiz bir aileyiz diyor. Duyuyor musun?
Ya evet. <laughs>
İkimiz de yani evlenmişsiniz. Ne güzel, aldatma yok, pırıl pırıl. Levent'ciğim konuş, peki bu Safiye'nin hiç mi yaramazlığı yok? Yok Songül, yok. Evliliğimde ona çok güvendim, çok dürüst, kapalı ve ev temizliğine titiz diyor. Kapalı derken başın kapalı mı?
Evet.
Güzel konuşuyor o zaman Levent'ciğim, devam et. Safiye Hanım'la. Yıldızınız uyduğu için siz mutlu olursunuz. Songül, konuşmaya ne gerek? Mutluyuz, huzurluyuz. Parayla ilgili bir iki sıkıntı çektik. Onu da konuşarak çözdük diyor. Levent hoş sohbetli bir erkek.
Evet öyledir. <laughs> Onu ben çok kıskanıyorum.
Yani bayanlarla diyaloğu güzel. Bir de ikizlerin e, şeyi e, yani konuşması erkeğinin de bayanın da şey olur. Sıcak olur. Peki Levent'ciğim hiç mi kötü yanınız yok?
Evet.
Bir şeyler bulmamız lazım. Yok Songül, bulamazsın diyor.
<laughs> Bir bakın bakalım. Siz bakın o zaman iyice.
Yani Bülent kendi şikayeti yok. Sana bakalım. Hatice'nin kızı Safiye'nin peki bu Levent'ten var mıdır şikayeti? Tartışmıyorum. Aslında ufak tefek problemler oluyor diyor Safiye. Ama Songül düzeltmeye çalışıyorum bir şeyleri, mutlu oluyorum ama ayrılığımız yok, kavgamız yok. Bazen oluyor, o da bitiyor. Güzel. Sen ne öğrenmek istiyorsun Safiye? Bak kocacığın güzel konuşuyor, sen güzel konuşuyorsun. Birazcık parasal sıkıntın oldu mu?
Ben evet.
İş hayatımızı öğrenmek istiyorum.
Al. Ama düzeliyor.
Bir de
Bak şu anki durumunuz, maddi durumunuz iyiye gidiyor.
İnşallah.
Boşa üzülüyor Levent, yani sen para geliyor. İş yeriniz mi var?
Evet, iş yerimiz var. Onun, onun için biraz sıkıntılıyız. Yaz dönemi özellikle.
Hayatım iş yeriniz ama bir şey söyleyeyim, buna üzüldüm. İş yeriniz fazla işlemiyor. Ne o meslek?
Emlak üzerine de işte şimdi e, bir iş daha eklemeyi düşünüyoruz. Bilmiyorum o işle nasıl döner aynı iş yerinde.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu emlak kapalı görülüyor. Neden biliyor musun?
Evet.
Kapalı dedin mi nasip yok demektir. Dükkan açık olabilir, kapalı.
Evet. Hı hı.
Haberin olsun bana.
Peki telefon işi?
Telefon satışları mı, cep telefonu mu?
Evet. Cep telefonu, kontürler, işte ne bileyim fatura yatırma işi.
Bak Levent'in iş durumu, kontürler, cep telefonunu hemen al alırlar diyor. Evet, hayırlı, güzel. Güzel.
İşte emlakın içinde onu da yapacağız. İkisini beraber. Ben kendim de aynı çalışıyorum içeride. E, terzilik falan yapıyorum.
Çok güzel, çok güzel. Hayatım, hayat tabii ki çalışmak.
Yani bir, bir iş yerinde <laughs> iki üç tane işi barındırmaya çalışıyoruz.
E şimdi e, bak bir insanda huzur olursa iki üç işi de yapar, beş işi de yapar. Siz mutlusunuz. Sizin tek bir gayeniz var, çok para kazanmak.
İler, ilerimiz nasıl olacak peki?
Hiç sorun yok. Güzel.
<laughs> Bazen fırtınalar kopuyor. Ayrılacağız, boşanacağız diye veriyoruz.
Yok.
Tartışıyoruz.
Beş dakika sonra hiçbir şey yok. Çünkü yıldızınız tutuyor, ikiniz de unutuyorsunuz. Hiçbir şey yok.
Peki iki tane çocuğum var. Bir oğlum, bir kızım.
Levent var ya, seni çok seviyor. Bak senin sevgin, sen bazen şeysin, sivri dillisin. Kalbin bir, bir seviyorsun, bir böyle yılan gibisin diyeceğim sana.
Evet. Evet. Ben kendim söylüyorum zaten.
Leventciğim hep aynı kararda duruyor.
O daha daha çok seviyordur diye ben sö- söylüyorum zaten. <laughs>
Levent seni daha çok seviyor. Erkeğin sevmesi daha güzel bir duygu.
Evet. Çocuklara bakabiliyor musunuz?
Hadi Safiye, kalbini kırmayak, iki kelime söyleyelim.
Biri Kubat Derviş, biri de e, Damla Ebrar.
Bu ne çift isim, Kubat Derviş.
Evet. İkinciyi koymayalım dedik, onu da aynı çift koyduk kızı da sonra.
Kubat Derviş kaç yaşında?
Beşe girdi.
Diğer çocuk.
O da daha altı, sekiz ayına girdi. Bebek daha.
Bunlar çok sık olmuş araları.
Dört, beş, dört, dört buçuk yaş var ya, çok da sık değil.
Gene de sık sık.
Kız sekiz aylık, oğlan dört, beş yaşında.
Şimdi ismini ver bebeğim.
Damla Ebrar.
Damla.
Ebrar.
Edrar ne kız?
Ebrar iyilik sahibi, seçilmiş kul. Yani bir de duanın e, ismi.
Şimdi bak.
Cennete gidilen.
Ben bilmiyorum, Edrar adını hiç duymadım. Ee, yalnız bu çift isimler sıkıntı oluyor, onu da söyleyeyim. Ben fazla çift ismi sevmiyorum.
Evet.
Bakalım. Ee, Safiye'nin oğlu Kubat Derviş. Ee, konuşmayla ilgili bu çocuk sorun yaşadı mı?
Konuşmayla ilgili değil de yemek borusuyla ilgili bir sıkıntı yaşadı. Bir kimyevi madde içti.
İşte boğazı geliyor.
Evet. Boğazında üç yerde yanıklık vardı.
Boğaz bana, çünkü bana direkt çene boğaz problemli diyor.
İyileşti Allah'a şükür.
Ben çenede ne olur, boğazda konuşma zorluğu çeker.
Hı hı. Hı hı. İyileşti Allah'a şükür. Sadece reflüsü kaldı şimdi. Allah'a şükür iyi.
Anladım. Şimdi ameliyat yaşadı mı?
Ameliyat, guatr ameliyatı oldu. Onu görüyor olabilirsiniz belki de. Ondan ayrı.
Hayatım gene de o şeyle ilgili var ya. E, e, boğazında bir problem görüyorum hayatım ya. Hala devam ediyor.
Ya bunu bize doktorlar da söyledi. Büyüdükçe yani e, iyileşebilir. İşte ama sürekli dikkatli olmanız gerekiyor diyerekten.
İyi, İyileşebilir. yedi yaşını bekliyorlar hayatım. İyileşme yok. Olmayacak.
Hmm.
Duyuyor musun? yedi yaşından sonra ameliyatı var.
Nasıl? Peki ondan sonra iyileşiyor mu?
Evet. Sorun yok.
Geleceği nasıl?
Geleceği iyi. Sadece bunun burcu neydi?
Burcu terazi.
Terazi. Anladım. Sadece e, şey görüyorum işte boğazla ilgili bu bölümde bir sorun var. Bir ameliyat yaşa- yaşayacak.
Hı hı. Anladım. Kız?
Kıza da bakalım. Safiye'nin e, Safiye'nin kızı Damla Edrar. Olumlu, güzel, her şey normal, problem yok diyor. Ee, sıkıntı yok bir tanem bunda. Yalnız öbüründe yedi yaşında ameliyat olma riski var. Doktorlar yaşını bekliyor.
Herhangi bir şey yaşla ilgili demediler ama inşallah iyi geçer.
Yok, onlar demiyor da burada görülüyor. Çünkü bazı e, kritik yaşlarda yapmıyorlar. Biraz daha büyümesini bekliyorlar. E, şu an çocuk sıkıntı çekiyor.
Şu anda bir sıkıntı sadece reflü var aslında, yani aşırı bir derecede yok. Yeme zorluğu çekmiyor. Önce yeme zorluğu çekiyordu.
Acıyor gene de yut, yutkunduğunda. Anladın mı?
Bilmiyorum. Bu
Biraz, biraz zor yutkunuyor ve acı çekiyor.
size söylemiyorum ama bilmiyorum.
Tabii. Tamam bir tanem. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Teşekkürler.
Hayırlı akşamlar.
Kolay gelsin.